Sizi çok merak ettim biliyor musunuz?
Öyle mi? Neden?
Oğlumun hayatını düzene sokmuşsunuz, duydum.
Uyku sorununu mu kastediyorsunuz?
Evet, onu o kör karanlıktan çıkarmışsınız. Size çok minnettardır herhalde.
Oğluyla kuramadığı ilişkiyi bir başkasının kurduğunu görmek belki de çok yaralıyor bu anneyi. Dara harika bir genç. Onu tanıdığım için çok şanslıyım. Uyku sorununa gelince, uyku sorunu Dara'nın hayatını çok zorlaştırıyordu ve bunu çözmeyi çok istiyordu. O bu kadar istekli olmasa ben ne yaparsam yapayım hiçbir işe yaramazdı.
Öyle mi? Yani ben bu durumdan çok memnun sanıyordum. Yani ne de olsa böyle marjinal bir yaşantı tam Dara'ya göre. Dara size benim hakkımda neler anlattı ben tahmin edebiliyorum.
Neler tahmin ediyorsunuz?
Ne yapsa küçümseyen, suçlayan, onu sevmeyen kötü bir anne oldum.
Peki siz kendinizi nasıl bir anne olarak tanımlardınız?
Yani Dara'nın annesi olarak mı yoksa Arda'nın annesi olarak mı?
İkisi birbirinden bu kadar mı farklı?
Evet, siyahla beyaz kadar. Ama bu Dara'nın kötü bir çocuk, Arda'nın iyi bir çocuk olduğu anlamına gelmesin sakın. Sakın böyle düşünmeyin.
Neden iki anne bu kadar farklı?
Bilmiyorum. Ben de çok düşündüm bunu. Hatta yıllarca düşündüm. Arda öldükten sonra bile düşündüm.
Bir cevap bulabildiniz mi?
Sizce herkesin annelik kapasitesi bir mi?
Kapasiteden neyi kastettiğinize bağlı. Bu odada çeşit çeşit anne gördüm. Gözünün önünde çocuğu tacize uğrarken görmemeyi seçen de vardı. Gözleri gerçekten görmemesine rağmen çocuğunu gözünün önünden ayırmayan da. Aşırı ilgisiyle çocuğunu intihara sürükleyen de vardı. Sevgi ve özverisiyle çocuğunu büyüten de.
Benim hatam şu oldu doktorun. Ben hasta bir çocuğum varken bir de sağlıklı bir çocuk istedim. Ama iki çocuğa bakacak kapasite yokmuş bende. Hele birisi ölümcül hastayken.
Bir annenin hasta evladına bakması, hele ki her an ölebilir korkusuyla bunu yapması gerçekten çok zor.
Evlat acısından bile zor bana sorarsınız. Evladınız öldükten sonra onun acısıyla baş başa kalıyorsunuz. Ama onu hastayken izlemek, onu acı çekerken görmek, hiçbir şey yapamamak, onu elinden tutup oradan alamamak. Allah düşmanımın başına vermesin.
Ya ne olur Arda'dan konuşmayalım doktor hanım. Ben buraya zaten Arda için değil, Dara'dan konuşmaya geldim.
Sizi dinliyorum.
Hani ben Dara'yla konuşamıyorum. Hiçbir zaman da konuşamadım. Yani sevmiyorum böyle konuşmayı. Ne yapayım yani, ben de böyle bir anneyim.
Ama Dara'nın bilmesini istediğiniz şeyler var sanırım.
Evet. Yani size anlatırsam belki siz ona söylemenin bir yolunu bulursunuz. Ama yani sizin de <laughs> öncesinde beni anlamanız lazım.
Neden kendiniz değil de benim söylememi istiyorsunuz, hiç düşündünüz mü?
Ya dedim ya, ana oğul dertleşecek bir insan değilim.
Dara'nın sizin hakkınızda neyi bilmesini istiyorsunuz Vildan Hanım?
Dara'nın hayalindeki anne olamadım. Bunun farkındayım. Ama ne yapayım? Yani Arda'ya o kadar çok ilgi göstermem gerekiyordu ki. Yani Dara'ya gösterecek sevgim ve şefkatim kalmadı.
Peki Arda'dan sonra?
Arda benim yüzümden öldü doktor hanım. Yani ben yıllarca gece gündüz Arda için çırpındım. Ama sonra çok büyük bir hata yaptım.
Nedir bu hata?
Arda'yı Dara'ya emanet edip uyudum. Yani oğlumun bana en ihtiyacı olduğu anda ben uyuyordum.
Bu her an olabilirdi.
Ama ben uyurken olmamalıydı. Hayır.
Bu sizin kontrol edebileceğiniz bir şey değil Vildan Hanım. Arda'nın hastalığı ya da yaşananlar siz uyurken değil de Arda'nın başucundayken de olabilirdi. Hayatı kontrol edemeyiz Vildan Hanım. Ama insan imkansız olduğunu bilmesine rağmen yarını bugünden bilmek ya da planlayabilmek ister. Değiştiremeyeceğiniz şeyler için yıllarca kendinizi suçlamışsınız.
Sadece kendim değil, Dara'yı da suçladım ben. Zaten biliyorsunuzdur. Yani onu o kadar çok suçladım ki. En sonunda evladım benden uzaklaşmak için dünyanın öbür ucuna kaçtı. Ay Serap, çok sevindim seni gördüğüme. Ne iyi ettin de geldin, çok özlemişim.
Vildan abla ben de çok özlemişim seni. İstanbul'a gelince ilk iş buraya koştum.
Ay çok iyi ettin.
Dara nerede? Ay o da nasıl gözümde tutuyor. Kim bilir ne kadar büyümüştür.
Dara burada değil.
Okulda falan mı? Yani benim işim yok bugün. Sana duyarsa gelmişken bekleyeyim onu da bir göreyim.
Yok, Dara Londra'da okuyor.
Aa, ne güzel. Bravo Dara'ya, ne okuyor?
Aşçılık.
Gerçekten mi? Ama ta o zamandan belliydi Vildan abla Dara'nın.
Böyle hep çevremize dört dönerdi biliyorsun. Börek açarken, dolma sararken.
Bilmez miyim? O havuç kafasını her yemeğin içine sokardı.
<laughs> Evet.
Onu çok özlüyorum.
Haklısın. Evlat bu özlenmez mi? Peki gitsen yanına, biraz kalsan orada. Hem seni burada bağlayan bir iş güç bir şey de yok.
Yok, çağırıyor ama yok olmaz, gitmem ben.
Niye abla?
Dara bana ayna oldu Serap. Yani benden uzaktayken burnumda tütüyor. Ama karşı karşıya geldiğimiz zaman çok öfkeleniyorum. Aynada sanki kendimi görmüş gibi oluyorum.
Ah be Vildan abla. Hala mı öfkelisin kendine?
Ama bu öfke tutuyor beni ayakta. Bu öfke olmasa ben canıma kıymıştım. Hayatta kalarak kendime en büyük cezayı veriyorum.
Dara peki. Ona yazık değil mi?
Yok, onun için en iyisi bu. Benden ne kadar uzakta olursa o kadar mutlu olur çocuğum.
Sizden uzak olmak istese Dara geri dönmezdi. Belki farkında değilsiniz ama Dara'nın size ihtiyacı var.
Neyime ihtiyacı var? Sevgi, ilgi, şefkat. Yani hiçbir şey alamıyor ki benden. İşte dedim size, sadece öfke kusuyorum çocuğa.
Vildan Hanım, anlıyorum. Arda'nın ölümünden dolayı kendinize çok öfkelisiniz. Ve bu öfkeyi dışarı atmanın bir yolu olarak da maalesef Dara'yı seçmişsiniz. Ama ne siz ne de Dara böyle bir şeyi hak etmiyorsunuz. Öfke çok güçlü bir zehirdir ve en çok sahibini zehirler.
Belki de ondan bu hastalık beni buldu.